Al sen oynuyormuş gibi yap bakayım nasıl oluyorsun.
Saygıdeğer eski eşime hoş geldiniz. Bu yarın size göstereceğimiz videonun
Kırmızı bayrak sallıyorum. Şu anda kırmızı bayrak sallıyorum. Çünkü o tam bir boğa koç burcu bir canlı ve bana toz atacaktır diye ümit ediyorum. Gerçekten yarın izleyeceğiniz bölüm ne olacağını bilmediğim halde bak hale bak. Oligark oldu adam başımıza ya.
Putin.
<laughs> Ya sinek taklidi yaparsa onu dövebileceğimi söyleyen binlerce mesaja da teşekkür ediyorum gerçekten.
<laughs>
Nikahını aldığın bu adam, neyse ne diyeyim, nikahımı alırken ben günün birinde sinek olacağını bilemezdim ki onu boşadıktan sonra.
Arkadaşlar tek bir tek müzik dinleyeceksiniz.
Ne metalci sinek mi? Bu ne bu?
Hard and Heavy dinleyeceksiniz. Sadece Hard and Heavy. Love Hurts.
Dedi Nicky Wilde.
<laughs>
<laughs>
Sadece Hard and Heavy Slows 6.
Dur bir saniye.
Gitme gitme, sakat yürüyemiyor.
Geliyorum.
Nereye gidiyorsun?
Geliyorum sakat babam.
Evet, gördüğünüz gibi Deniz Özturan, saygıdeğer eski eşim, şu anda dayanamadı. İftiralara dayanamadı, midesi bulandı. Çok kötü oldu. Lavaboya gitmek zorunda kaldı. Evladım Deniz lavaboda.
Lavaboda değilim. Sana <coughs> hepinizin arzu ettiği bir şey gerçekleştir. Bir saniye canım, pardon.
Evet, Instagram'ın çok acayip filtreleri var arkadaşlar. Şu anda kürk giymiş ve küpeli görünüyorum. İnanabiliyor musunuz? Hatta elimde de, çok affedersiniz, ne var? PlayStation <laughs> 4. Sony'den aradılar beni.
Evet.
Kaan sana PlayStation 5 veremiyoruz diye.
Yani o kadar bir bedavacı ki düşünün, yeni bir model çıkardığında markalar arayıp affedersiniz sana veremiyoruz deyip bu konuda özür dilemek zorunda kalıyorlar.
Abi veremiyoruz diye. Beni başlarından savuyorlar.
Gerçekten sevgili Sony'ye buradan selamlarımı yolluyorum. Neyse ki oyun vermişsiniz. Little Big Planet en sevdiğim ve tek oynadığım.
Sackboy, Sackboy, Sackboy. Little Planet 3 bitti.
Sackboy mu?
4 şimdi Sackboy.
Sackboy. Sackboy oyununu yollamışsınız. Çok teşekkür ederim. Oynadığım tek oyun bilgisayar konsolda. Başka da bir oyun bilmem. <laughs> Bu kadar. Diyeceklerim de bu kadar.
Başka da oyun bilmem. Oyun biliyorsun. Fallout biliyorsun. Biliyorsun yani Fallout.
Fallout biliyorum da elime alıp oynamışlığım yok.
Yok. Evet. Ama biliyorsun Fallout'u. Şey biliyorsun.
Ne biliyorum?
Abi dur dur, çok acayip bir oyun. Ya o böyle çok korkunç.
Aa, Witcher. Witcher değil.
Witcher yok, Witcher değil. Witcher'ı da biliyorsun.
Tamam. Witcher'ı da biliyorum. Anladım.
Dark Souls serisinden ya, adını hatırlayamıyorum işte o oyun.
Şeylere gittim.
Bloodborne, Bloodborne.
Bloodborne. Oraya gittim. Orada bir şey çığlık atılıyor. Buraya gittim. Burada bir şey bağırılıyor.
Abi.
Bir de evin içinde kendisi zaten koridorda. <laughs> Gülme gülme.
Benim ev
Yani böyle bir şey olabilir mi? Evin içinde iki kişi yaşıyoruz. Yaşıyorduk. Koridorda ben de karşılaştım. Her seferinde bir insan niye korkar ya? Yani
Bloodborne oynuyorum.
evet, haklısın. Açıklaması da bu. Sevgiler.
<laughs> Sevgiler.
4 minut. <laughs> Sevgiler.
Sevgiler.
Bloodborne oynayıp evde koridorda hanımından korkanlara sevgiler. Bloodborne oynayıp evde hanımından <laughs> korkan adamları boşayan kadınlara.
Çok komik.
<laughs> Onlara ayrıca sevgi. <laughs>
Ne oldu? Sinek taklidini kim yapıyor?
Bir şey diyeceğim.
Ha.
Hadi artık oynayalım.
Oynayacağız. Evet, az sonra oynayacağız. Sizle de yarın oynayacağız inşallah. İnşallah yani buna dayanabilirsem.
Anlamadım. Siz derken onu çıkartırsın.
Küpeler çok sıkıyor. Sizle yani beraber tanık olacaksınız.
Biz takıyoruz her seferinde. Bir tane neyse.
Bir günde sen taklıyorsun.
Yani kadın olmak için çekilen ızdırapları bir gramda sen tak.
Küpe. Evet. Kadınlığıma ilk adımımı attım. Küpeyle attım. Gerçekten. Başka türlü olsun isterdim ben de ama küpeye kısmetmiş.
<laughs>
Kadınlar, sizi çok iyi anlıyorum. <laughs>
Şeyi anlatabilirim.
Gerçekten.
Çok uzun süredir program yapmıyoruz.
Anlat.
Ama aşırı eğleniyoruz. <laughs> Geçen yılbaşı günü Kaan, tamam ilk senin eğlendiğini anlatayım.
Ben hiç eğlenmedim yani şu anda. Buyur.
Kaan geçenlerde çöp tenekesinin arkasına saklanmış. Ben de merdivenlerden iniyorum. Çöp tenekesinin arkasından <laughs> çıkıp dedi ki söyle Kaan.
Ne dedim?
45 yaşında hala <laughs> çöpten besleniyor dedi.
Ya bak 45 yaşında hala çöpten besleniyor dedim. Şakayı anlatamıyorsun abi, şakaya gülüyorsun. Sen nasıl stand-upçısın?
Sen söylesene. 45 yaşında hala çöpten besleniyor dedi.
Hayır. Hayır öyle değil. 45 yaşında hala çöpten besleniyor. Şov haber şeyi haberi gibi söyledim.
Ama çöpün hayır başka bir sesle söyledin. O sinek sesine söyledin.
<laughs> Sinek sen.
Ve pembe çöp tenekesini.
Bak Allah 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 bana uzun ömür versin.
Koş göster pembe çöp tenekesini.
45 yaşında bir sinek olup çöpten besleneyim. Çok şükrediyorum.
Ve <coughs> yani yaklaşık 3 dakika kadar kaşıntısız çığlık attıktan sonra aa diye bir 10 dakikada güldüm.
Sen attın işte.
Evet. Yani <laughs> eminim izleyicilerimiz de hak verecektir.
İnsan
Yani herhangi bir insanın çöpün arkasından <laughs> sence.
çöpün arkasına saklandım karanlıkta ve 45 yaşında ve çöplerden besleniyor kendimden bahsettim. Ne var? Kendimi tanıttım yani. 45 yaşında ve çöplerden besleniyor diye.
Evet, beni çok güldürdü. Yılbaşı akşamıydı, onu da anlatayım. Bir başkadırın Meryem'in taklidini yaptığını zannediyor Kaan ama şöyle yapıyor. Abla sen de ne yapıyorsun ediyorsun? Lafı hep aynı yere getiriyorsun filan yapıyor ve <laughs>
Bir kere Berkun'la biz o rolü çok çalıştık, hiç şey etme yani.
ondan sonra da bunu bana yapıyor. Ben de yemek hazırlamaya çalışıyorum. Bir şeyler yapıyorum. Abla falan dedi.
O rol için o kızı çalıştırdım.
Sonra da çok ciddi
Onun ikiz kardeşini de çalıştırmışım yanlışlıkla.
<laughs> Öykü Karayel'in
Öykü Karayel. Kardeşini de çalıştırdım yanlışlıkla.
Kardeş her seferinde ben Öykü değilim gelme yapıyor. Çok güzel. Ne zaman ona doğru hamle yapsam beni artık tanımış olman <laughs> lazım. 8. hamle.
Hayır, belki de seni sevmiyor kardeşi.
Evet, büyük ihtimalle.
Yani hani ben Öykü değilim, hani Öykü ol.
Çünkü ondan sonuçta defalarca tanışıp hala Öykü'nün kardeşi diye bahsetmemiz de bizi sevmemesinin bir şeyi olabilir. Neyse, hikayeme geri dönersem Kaan bu muhteşem taklidini yaptıktan sonra bir anda ciddileşti ve kendi kendine dedi ki ben bu taklidi çok iyi yapıyorum. Ve bu arada hani ben bu sefer gülmeye başladım ve 12'ye kadar güldüm. Yani o bütün 2020 yılının <laughs> bütün gülmesini <laughs> son 2 saatte gerçekleştirdim.
Son saniyeleri. Bütün dünya üzerindeki insan hayatı gibi bir yılın son saniyeleri.
Şimdi şöyle bir şey, Kaan'ın hayatı boyunca evine zaten temizlikçi gelmedi. Gelenlerden de haber alınamadı gibi. Temizliğe kimse gelmedi. <laughs> Gidenlerden de bir daha yani Sauron'un şey gibi ev, yani oraya giden temizlikçi bir de asla gelmiyor.
Sauron.
Yani gözlemi yok neredeyse. Hani böyle bir hanımefendiyi herhangi bir yerde gidip tek kelime bile konuşmuşluğu yok aslında. Tamamen metot oyunculuğun da anti metot oyunculuğu. Hiçbir <laughs>
Oğlum ben halktan bir insanım.
Of evet gerçekten.
Ben halktan bir insanım yani.
Ve hangi halktan? Heybeliada halkından. Yani Pepe'liğin kitabı. 77 Seconds Left. Oyun başlayıncaya kadar muhabbet edeceğimizi düşünmemiştik.
Düşünün, oyunda daha ne muhabbet olacak.
Tövbe estağfurullah ya. Yani görüşmediğiniz zamanlarda bunlar oldu. Hep soruyorsunuz. Ayrıldığınız halde ilişkinizi nasıl koparmadınız? Nasıl koparalım?
Bu yüzden işte, bu yüzden al bak al.
<laughs> Yani.
Eserinle gurur duy. Tipe hale bak.
<laughs> Tip ne haline? <laughs>
Gaye Su Akyol yapayım mı sana?
Gaye Akyol yaptın sen ama bir de rimelin eksik yap.
Yapayım mı?
Gaye Sak profil vermeden uyuyamayanlar. <laughs> O gün de profilimi vermeden uykusu gelmiyor.
Çok seviyorum kendisini.
Ama ben de çok seviyorum. Gerçekten çok tatlı. Ali Güçlü'ye de buradan ayrıca selam. Onları andıysak neden Görkem <laughs> Karabudak'a bu gidiyor böyle <laughs> dümdüz.
<laughs> Evet, Görkem Karabudak'ın da yeni parçası çıktı. Aşağıya linkini bırakırım, mutlaka dinleyin.
Yani fax gönderilen çağlarda olsaydık arkadaşlarım, evet fax yollayacaktık arkadaşlarımıza.
Fax yollayacaktık.
Üzerinde dev dev adları yazılı olan.
Elektronik posta yollayabiliriz de yani. Yollamıyoruz. SMS.
İşte programdan selam yolluyoruz Kaan. Ondan dedim. Kral TV gibi hani askerlik arkadaşlarıma bu şarkı, sıradaki şarkı Gaye Su Akyol'a, ay Ali Güçlü'nün terliklerine, La La Land'den aynı <laughs> zamanda La La Land'den yeni şarkılara, Lalalardan pardon, La La Land olmadığını biliyorum.
Ama onları izleyiciler fax yolluyor. Biz birisine yollamıyoruz ki zaten.
Biliyorum canım, Allah Allah.
Evet.
Küpelerle yani <laughs> Maliye Bakanı <laughs> yarın.
Yeni Maliye Bakanı benim.
<laughs>
Beyler para yok. Para bitti. Vallahi bitti. Ama niye bitti soru?
Ben harcamadım.
Vallahi hiç üstüme başıma bir şey aldıysam iki gözüm önüme aksın.
Harcamadım. Yemin ediyorum harcamadım.
Şu PlayStation ekranına kör bakayım.
17 seconds left Kaan.
Paralar bitti.
Son Maliye Bakanlıklarını yap. 17, 14 <laughs> saniyen kaldı.
Paralar bitti. 6 ayrı maaş alıyorum.
Hemen değiştiriyoruz. Hop.
Ne bakanı oluyorum? Bu sefer tamam.
Sen Merkez Bankası'nın başına geçiyorsun. Dayış tonton gibi. Ben şeye geliyorum. İç işlere geliyorum.
Beni bir de arada Boğaziçi'nden alsın. Arkadaşlar yeni rektör benim.
Hayır.
Çıldırıyoruz. Çıldırıyoruz. Kayyum beni atasalar var ya, Boğaziçi'ne kayyum ben gelsem itiraz edilir mi?
Konuşturmuyor ya. 2 second kaldı ve artık bütün şakalarımı yaptığını fark ettiniz değil mi? Beyler artık şunun bir hakkını verin. Bartu Küçük Çağlayan milletin <laughs> profillerinin altından, Mabbas'ın profilinin altından şakaların hesabını soruyor. Ama Kaan da yılmıyor. Buyurun hadi oyuna girelim.
Evet, saygıdeğer eşimin oyun bölümü al senin kumandan burada.
Nerede benim şeyim? Emin misin? Ben senin adına giriyorum.
Yarın yani bunu izlediğinizden biraz sonra sizle. Çünkü önce bunu izlemeniz gerekiyor. Önce diğerini izlediyseniz nasıl oynadık çok merak ediyoruz. İnşallah iyi oynamışızdır. Bir sonraki oyundan bir, yani önce onu izleyen kendi haline bir mesajım var mı?
Benim kafamın içinde böyle zamansal bir takım şeyler yapma. Git küpelerini çıkar gel oyun oynayalım hadi.